Cenab-ı Allah bütün her şeyi bizim beynimizde şu kalemin ucu kadar yerde yaratıyor. Çünkü gözümüzden, değil mi, gelen ışık ışınları kimyasal enerji, elektrik enerjisine dönüşüyor ve beyne gidiyor.
Evet.
Beyinde de biz görüntüleri görüyoruz. Beyindeki görüntüyü yaratan kim? Allah.
İnşallah.
Niçin yaratır? Bizim ona sevgimizi sınamak istiyor Allah. Bize göstermek istiyor. Bir insan gerçekten seviyorsa sevdiğinin uğrunda Allah rızası için mutlaka acı çeker. Mesela ters bir sözü olur, onu affeder.
İnşallah.
Yanlış bir sözü olur, onu refüze etmez, mahcup etmez. Bu sevgiyi geliştirir. Bir kusuru olur, onu örter. Bu da sevgi geliştirir. Mesela kusurun yüzüne söylerse bu karşılıklı sevgiyi kırar, azaltır.
İnşallah.
Yani sevgi bir sanattır, onu muhafaza etmek. Yani çok büyük sanatçı olmak lazım. Sevgiyi inşa etmek, mimar gibi inşa edeceksin. Tuğla tuğla. Yükseldikçe de görüntü güzelleşir. Yani bir insanın sevgisini kazanmak kolay.